Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta teraziler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi terazi olanlar. Evet, neler yaşadık geçtiğimiz hafta sevgili teraziler? Sizin zıt burcunuz olan Koç'ta bir güneş tutulması yaşadık. Tutulmalar genelde hayatımızdan bir şeyi alır götürür, yerine yenisini getirir. Ya da çok karışık olan bir şeyimizi de düzeltebilir. Her zaman olumlu veya olumsuz diye böyle ikiye ayırmıyoruz. Karışık, kendi haritamıza göre. Eğer haritamızda yaşadığımız ve artık kurtulmak istediğimiz bir olay varsa onu alır götürür. Ama gerçekten çok istiyoruz ama bir türlü rayına oturtamadığımız bir konu varsa onu da rayına oturtarak karşımıza çıkartır. Şimdi sevgili teraziler, denge ve dengesizlik, dengenizi korumak için çabaladığınız davranışlar, bunlar çok çok önemli. Ama karşıt evinizde geçtiğimiz hafta bir güneş tutulması oldu. Jüpiter'le birlikte bomba gibi düştü ilişkilerinize. Siz de ne olduğunu bilemiyorsunuz. Bir anda insan ilişkilerine karşı daha sinirli oldunuz. Daha tahammülsüz oldunuz. İnsanları çok dinlemek istemiyorsunuz. Olayların sonuçlarını çabuk görmek istiyorsunuz. Gördüğünüz konular sizi rahatsız ediyorsa hemen değiştirmek istiyorsunuz. Artık eskisi kadar özverili olmak istemiyorsunuz. Bütün bunlar tabii ki güneş tutulmasının sizin üzerinizdeki etkisinden kaynaklanıyor. Neden diyeceksiniz? Her tutulma dediğim gibi uzun süredir sürümcede olan işlerinizi değiştiriyor. Tabii ki bu arada balıktan çok güzel etki alıyorsunuz. Sağlık evinizde ve çalışma evinizde bir balık Satürn, Neptün yaşıyorsunuz. Bu da sizin birazcık dikkatli olmanızı istiyor. Ve tabii ki kova. Kova da çok önemli. Sizin aşk evinizde. Radikal aşklar gündemde. Sıra dışı aşklar. Şimdiye kadar gerçekten çok isteyip de bir türlü böyle bir aşk bana nasip olmaz dediğiniz ilginç değişimler söz konusu. Ve tabii ki bütün bunları yaparken de yaşantınız çok önemli. Yaşadığınız aile terbiyesi ya da aileyle ilgili edindiğiniz alışkanlıklar, bütün bunlar şekil değiştiriyor artık. Çünkü uzun yıllardır 2008 senesinden beri ailevi konular çok fazla sizi yordu, üzdü. Artık bunlardan uzaklaşıyorsunuz ama bunun için de sosyal ilişkilerinizi ve aile ilişkilerinizi iç içe geçirerek temizliyorsunuz. Yani sevgili teraziler, artık kendinizle ilgili yeni bir sayfa açmak, arkadaşlarınızı, dostlarınızı ve çevrenizi arıtmak, yeni bir çevreye kanalize olmak istiyorsunuz ve tabii ki bu konuda çok haklısınız.
Ve tabii ki şimdi Merkür Retrosu var Güneş'le birlikte. Nerede? Sizin karşıt finans evinizde. Şimdi siz sevgili teraziler parasız kalmayı çok seven insanlar değilsiniz. Ama deli gibi de böyle para için kendinizi yıpratan ya da yıpranan kişiler değilsiniz. Ama buna rağmen lüksünüzü, konforunuzdan vazgeçmediğiniz için de her zaman için paraya ihtiyaç duyarsınız. Uzun süredir ihmal ettiğiniz işleriniz tekrar karşınızda. Artı yeni bir iş anlaşmaları, alamadığınız paralar varsa, ödenmekte unuttuğunuz ya da ödeme zorluğu çektiğiniz konular varsa tekrar Merkür Retrosu ile karşınıza çıkacak. Sosyalliğe çok önem verdiğiniz bir gerçek. Sosyal hayatın getirdiği yeniliklere karşı da oldukça açıksınız. Ve tabii ki terazilerin en güzel olayı ne? Venüs ikizlerde. Sizin gibi hava enerjisi taşıyor. Venüs ikizlerde sizi yoruyor, coşuyor, eğlenceli kılıyor. Hatta ve hatta sevgili teraziler, uzun süredir beklediğiniz, bekleyemediğiniz ve görmek istediğiniz, göremediğiniz aşkla ilgili, dostluklarla ilgili, ahbaplıklarla ilgili konular gündeme gelecek. Kendinizi daha iyi ifade edip sizi eğlendirecek insanların arasında olacaksınız. Bu da sizi daha da mutlu edecek sevgili teraziler. Ama kariyer evinize çok dikkat edin. Mars tepe evinizde. Biraz daha fazla mücadele vermek zorunda kalabilirsiniz. Rakipleriniz var. Rakipleriniz sizinle gizli gizli yarışabilir. Bazı düşmanların gerçek yüzlerini görebilirsiniz. Dost zannettiğiniz iş konusundaki insanların önünüzü kesmeye çalıştıklarını görebilirsiniz. Ama siz o Venüs'ün güzel enerjisinden o kadar mutlusunuz ki çok da takmayacaksınız. Ama güneş tutulmasıyla birlikte hayatınızda yeni kapılar açılıyor. Özellikle ilişkiler konusunda diyoruz, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.